Kabir ziyareti. Hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Kabirdeki ölü denizde boğulmak üzere olan ve dehşet içerisinde yardım isteyen kimse gibidir. Babasından, anasından, kardeşinden, samimi ve sadık arkadaşından bir dua bekler. Şayet bir dua gelecek olsa, bu onun için dünya ve içindekilerden daha kıymetli ve daha sevimli olur. Şüphesiz Allah kabir ehline dünyadakilerin duası bereketiyle dağlar misali ecir verir. Dirilerin ölülere gönderebileceği en iyi hediye ise onlar için istiğfar etmek ve onlar adına sadaka vermektir. Kabir ehlinin manevi istifadesi için diğer sure ve ayetlerden de okunabilir. Buna dair pek çok rivayetten biri de şöyledir. Sizden biri vefat ettiğinde onu fazla bekletmeden kabre götürünüz. Defnettiğiniz zamanda biriniz baş ucunda Fatiha suresini, ayak ucunda da Bakara suresinin son kısmını yani Amener Resulü'yü okusun. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.